Herkese selam Bozok işleti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber muhteşem devasa bir base yapacağız arkadaşlar. Ama öncesinde size anlatmam gereken muhabbetler var. Bu görmüş olduğunuz gıcık çocuk beni deli etti. Aa bak kankisi de geldi şimdi. Ben de arkadaşlar onları buraya gömdüm. Çocuğun da başına iki tane metal koydum böyle. Diğerini de ayı kürkünün üzerine yatırdım. Geri kalanını ilerleyen zamanlarda açıklayacağım size. Şimdi direkt base'e koşmam lazım. Çünkü yayın karnı bu gece açmış arkadaşlar. Bizi yemesini istemeyiz. Aynı zamanda fenerim de yok benim. Ne olur ne olmaz, elimizde bandajımızı tutalım. Lütfen gelmesin, lütfen gelmesin. Tamam tamam. Zaten base'imiz arkadaşlar devasa büyük olduğu için hemen ulaştık. Tüm meşaleleri koydum buraya gördüğünüz gibi. yetmiş üç tane kütük duvarımız var. iki yüz otuz beş odunumuz ama sıfır metalimiz var. Şimdi size olayları anlatıyorum. Öncelikle bu kızın hiçbir suçu yok arkadaşlar. Bu kızın tek suçu bu çocuğun arkadaşı olması. Oyuna yeni başlamış, fark ettim zaten onu. Şimdi bu çocuğa gelecek olursak. Geçen oyunda öldüğümüz için ve ben bu çocuğu sevdiğim için arkadaşlar arkadaş ekledim ve tekrardan oyuna davet ettim. Sonrasında arkadaş da bizimle geldi. Kabul ettim onu da arkadaşlar. Hızlı bir şekilde base yaptık, çocukları kurtardık ve base'imiz de bu şekildeydi. Ben kütük duvarları kendime aldım. Hiçbir şekilde yerleştirmedim. Çünkü video çekeceğim. Güzel bir base yapmak istiyorum. Çocuk metal savunmaları buraya koydu. Kanka diyorum koyma. Elimde balta da yok. Kafasına da vuramıyorum arkadaşlar. Mecburen silahla ateş ediyorum. Ama çocuk beni dinler mi? Dinlemedi tabii ki ve koydu arkadaşlar metal savunmaları buraya. Hadi dedim neyse girişi bu şekilde yaparım. Biliyorsunuz bende tohum bug'ı var. Çocuğa diyorum ki odunları kesme ben keseyim. Ama dinler mi? Hayır, odunlara saldırıyor. Ve sadece bu çocuktan tek bir şey istedim ben. Nasıl istediğimi de sizlere göstereyim. Öncelikle sandalyelerden bir tanesini almam lazım. Şöyle yerleştirelim. Gel bakalım sen de buraya. Çocuğu da koyalım arkadaşlar buraya. Siz sanki böyle ölmemiş gibi, ayaktaymış gibi hayal edin. Otursana şuraya be adam. Tamam, şu anda sanki poposuna bakmıyormuş da arkadaşlar, suratına bakıyormuş gibi düşünün. Elime silah aldım, tamam mı? Çocuğa ateş ediyorum. Ondan sonra diyorum ki bak sıfır. Sıfır metalimiz var. Metal toplaman lazım. Ben aralıksız iki saat oynadığım için zaten çok sıkıldım. Metal toplamak istemiyorum. Yani metali de sen topla değil mi kardeşim? Bana ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle böyle yapıyor. İnanabiliyor musunuz? Böyle böyle yapıyor. Sadece metal toplamasını istemiştim oysa ki. Sonrasında bunlar bir şekilde öldüler. İlk başta çocuğu canlandırdım ve tekrardan dedim metal toplar mısın? Sonra yine bana böyle böyle yaptı. Ondan sonra ne oldu dersiniz arkadaşlar? Çocuğun interneti gitti ve oyundan düştü. Arkadaşı da açlıktan öldü. Resmen oyun bana bu fırsatı verdi. Ben de onları arkadaşlar oradaki volkan biyomuna gömdüm. Toplam yirmi yirmi beş dakikadır orada bekliyorlar. Yani hatta daha fazla da olabilir. Çünkü onları gömdüğüm zaman yüzüncü gün falan da arkadaşlar. Hemen ateşimizi de fullleyelim bir şöyle. Tabi oraya gömmeden önce ilk başta yataklara koymuştum. Sonra beni izlemelerinden rahatsız oldum. Birazcık daha canları sıkılsın dedim. Volkan biyomuna attım. Şimdi videoya başladım. Ve bunca zaman bekledikleri için arkadaşlar onları ödüllendirmeye karar verdim. Şimdi onlara muhteşem bir base yapacağım. Ondan sonra canlandıracağım. Ardından oyundan çıkacağım. Onlar da gidebildikleri yere kadar gidecekler büyük ihtimal. Hatta base'i öyle güzel yapacağım ki arkadaşlar bin güne kadar gidebilecekler. Ama öncelikle etrafı toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Olaylar bu şekildeydi. Alt taraftan videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Base yapımına başlıyoruz. Bu video sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Tabii ki base yapabilmek için etraftaki her şeyi toparlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yapamıyorum ben. Saat, pusula, harita hepsini alacağım arkadaşlar. Sadece meşalelere dokunmayacağım. Bunları da ateşin yanına koyayım hemen. Şöyle bir, şöyle iki. Çiftlik De kaldıralım buradan. Hem de aynı zamanda arkadaşlar kaldırdığımız sebzeleri hemen makinenin içerisine atarız, ateşimizi fulleriz. Şöyle yerleştirelim. Bu kadar boku ne yapacağım ben? İki tane kankilerime bırakayım. Acıktınız mı? Çok sinir etti arkadaşlar bu çocuk beni ya. O yüzden onu evimizin içerisindeki çöpün içerisine atacağım. Tabii ki kız yatağın içerisinde kalabilir. Sen rahat et paşam. Biz buna kız diyoruz, erkek de olabilir arkadaşlar bu. Neyse şu anda çok rahat gözüküyor. Keyfine baksın. Biz de varillerimizi ateşin içerisine atalım. Boklarla fullenecek gibi değil çünkü. Şunlara baksana, bir de elimi değdirmek zorunda kalıyorum dostum. Alt taraftan abone ol ve aramıza katıl hemen şimdi. Yoksa bu masum kız ölecek, duyuyor musunuz beni? Ya da erkek, bilmiyorum tam olarak. Ama bu kişi ölecek arkadaşlar. Üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir. Seni seviyorum dostum, iyi bir insansın. Çocuğun hayatını kurtardın. Tamam, etraftaki her şeyi temizledik zaten. Çocuklara baksana, açlıktan ölüyorlar. Yemek falan yok size. Sandalyemizi alalım, makinemizi alalım arkadaşlar. Tamam, etrafta alabileceğimiz başka bir şey kalmadı. İnanamıyorum, çocuk oyundan çıkmış. Sanırım onun kalbini kırdım. Özür dilerim dostum, sadece şakalaşıyordum. Ama bu beni sinir ettiğin gerçeğini değiştirmiyor. Birazdan zaten gelir arkadaşlar. Şu anda taktik de yapıyor olabilirler. Hani benden nefret ediyor, seni seviyor, seni canlandırsın, ondan sonra sen eline bandajı al, ben oyuna gireceğim, ondan sonra beni kaldırırsın diye. Eğer ki çocuk oyuna girerse, bağlanırsa zaten bunu anlarız. Ama öncesinde bu saldırıyı atlatmam lazım galiba benim. Allah'tan silahlarımı bırakmamışım elimden. yüz yetmiş dördüncü güne gelmişiz arkadaşlar. Toplam kaç saattir oynuyoruz bilmiyorum bile. Öncelikle arabletçileri öldürmem lazım, yoksa işim çok zor. Geriye son bir tane arabletçi kaldı arkadaşlar ve zaten bir tane de adam kalmış. Umarım yarın mobilyacı gelir. Zaten çok fazla eşyam var arkadaşlar. Eşyalarımın hepsini burada biriktirdim. Ama çocuk oyundan çıkınca bir üzülmedim değil gerçekten. Acaba bana vicdan azabı mı çektirmeye çalışıyor? Tam olarak düşündüğüm gibi arkadaşlar, geri geldi. Tamam tamam, senin de yatakta durmana izin vereceğim. Neden kıyamıyorum ben insanlara? Şimdi etraftaki her şeyi bir çöp makinesi gibi yememiz lazım arkadaşlar. Tabii yerken de dikkat edelim, canımız gidiyor bunları. Yerken ölmeyelim arkadaşlar. Aynı zamanda adamları da toplayalım, ateşin içerisine atalım. Etrafta bir tane bile pislik görürsem ben base yapamıyorum biliyorsunuz. Bu bende tik gibi bir şey arkadaşlar. Her yerin tertemiz olması lazım dostum. Tabii tohumları aç, tohumlar beni rahatsız etmiyor. Kürkçüye tavşan ayak bile vermemişim. Anlamıyor musun? Seninle bir işim yok benim. Varillerimi şimdilik çöpün içerisine koyacağım. Ve bu masayı ben onlar için yapmıştım arkadaşlar. üç tane sandalye koymuştum. Ama işte bana yapılanlardan sonra birazcık sinirlendim. Neyim varsa buraya yerleştiriyorum şimdilik. Elimde sadece kütük duvar kalsın arkadaşlar. yetmiş üç tane kütük duvar. Tüm meşaleleri koymuşuz. Gerçekten çok büyük bir base yapacağız. Hatta aldıklarımla beraber doksan iki tane oldu dostum. Tamam, burası bizim yolumuz olacak. Yani base'imizin girişi. Burayı bayağı bir uzatacağım arkadaşlar. Savunma planını buraya koymasaydı çocuk her şey daha güzel olabilirmiş. Ama neyse, canımızı sıkmaya gerek yok. Sanki birazcık yamuk oldu şurası. Aa, ve savunma planlarını alabiliyorum. Ne kadar iyi. Kanka kanka kanka, bunu öğrendim. Çok çok iyi oldu benim. Artık üzülmemize gerek yok dostlar. Yeni güncellemeyle beraber bunu yapabiliyormuşuz. Çok çok iyi. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Base'e bozok yazacağım. Yani şu anda nasıl yapacaksın diyecek olanlar olabilir ama ben arkadaşlar büyüyünce mühendis olmak istiyorum. Ve bunu başarabilirim. Bozok yazılı bir base. Burası base'in tam olarak ortası dostlar. Ve ben de şu anda Bozok'un base'ini yapıyorum. Yani yukarıdan bakıldığında B olarak gözükecek. Buraya da bir tane koyalım. Ondan sonra sona koymaya devam edelim. Yani küçük Duvarlarımız yeterli olur gibi geliyor bana arkadaşlar. Ama baksanıza buraya koyamıyorum. Sebebi ne bunun dostum? Bak buraya koyabiliyorum, buraya koyamıyorum. Ama bence gayet yeterli bir B. Şimdi içeriye doğru yapıyoruz arkadaşlar B olabilmesi için. Şimdi tekrardan bu tarafa döndürüyorum. Tamam, efsane oldu. Yani şu anda P oldu ama bunu B'ye çevireceğim tabii ki. Aynı zamanda burası da birisinin odası olacak arkadaşlar. Mimar Bozok onları şaşırtacak, merak etmeyin. Sonradan ufak değişiklikler yapabilirim tabii ki. Şimdi tekrardan içeriye doğru gidiyoruz ve tam tamına denk geldi, görüyor musunuz? on numara beş yıldız oldu. Umarım yukarıya çıkıp bakabiliyordurum buradan arkadaşlar. Üste çıkıp bakmam lazım mı B oldu mu diye. Olmuş, baksanız arkadaşlar şunun güzelliğine. Yemin ediyorum deftere çizsem bu kadar güzel yapamam. Şimdi sıra O'da dostlar, O'da. Ama galiba bu tohumları buradan toplamam lazım. Şimdilik buraya koyalım. Hadi ya, bunların hepsini ben o tarafa nasıl taşıyacağım arkadaşlar? Baksanıza şunlara ne kadar fazla tohum var. Ve buradaki küçük duvarları birazcık daha geriye almam gerekiyor. Onu fark ettim. Çünkü diğer türlü Z'yi nasıl sıkıştıracağız arkadaşlar? Tamam, base'imiz büyük de o kadar da büyük değil. Bende de öyle bir isim var ki çok uzun. Tamam, tüm tohumları buraya ettim arkadaşlar. Elimdekileri de koyayım. Siz gelin bakayım buraya. Birazcık daha yakına yapmamız lazım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı. Tamam, şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar ve acaba çok mu büyük oluyor? Yani B'nin iki katı büyüklüğünde bir O yapıyoruz. Ya da orada bir B olacak. Orada da arkadaşlar K olacak sonda. Ortada da kocaman bir O olsa o zaman da bok oluyor işte. <laughs> Olmaz ki arkadaşlar. Olmaz olmaz böyle şey yapamam. B Z K olmaz olmaz, bu olmaz. Ne olacak o zaman? Tamam, burayı birazcık küçültelim biz. Küçük bir O yapalım arkadaşlar. U gibi O yapacağız yani. Eğer ki kötü olursa da boktan devam ederiz. Ne diyeyim ben? Tamam, son küçük duvarı da yerleştirdim. Yukarıya çıkıp bir bakmam lazım. İçeride hapsolmam inşallah. Heh, çıktım. Bir saniye bana izin verin arkadaşlar. Güzel. B, O. Şimdi sırada Z var da kanka ben Z'yi nasıl yapacağım? Acaba buraya yuvarlak bir O mu yapsaydık? Hepsini de toplamak ne kadar zor arkadaşlar. Bir dahakine daha dikkatli olacağım. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Bazen böyle hatalar olabilir dostlar. Yuvarlak yapalım, daha küçük yapalım bence O'yu. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, şöyle... Karnım acıktı, karnım acıktı. Hemen karnımızı doyuralım. Tamam, buradakini alıyorum arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Sonrasında burayla birleştireceğiz. Ve son küçük duvarı da koydum. Sadece şurada bir problem var gibi. Hemen burayı kaldıralım. Yerleştirdim arkadaşlar. Ne fark etti ben de anlamadım. Allah biz boka doğru gidiyor gibi <laughs> geliyor bana. Sıra Z'de arkadaşlar. Z'yi yapıyorum. Birazcık farklı yazacağım. Normalde genişlemesini yazacaktım ama ben mimar olduğum için dostum. Yani buraya bir şekilde ben bozok yazarım. Ondan sonra etrafını komple küçük duvarlarla kapatırım arkadaşlar. Burada gördüğünüz her yerde birer oda olur. Çok güzel bir base olur. Bana güvenin, bana güvenin. Şimdi sıra Z'de. Bunu da koyalım. Buradaki acaba süper süper yok edebiliyorum arkadaşlar taşları falan. Acaba direkt bu tarafa doğru mu gitsem yoksa birazcık daha uzatsam mı arkadaşlar? Uzattım vallahi, inşallah güzel olur. Bu da son küçük duvardı. Z'miz de okey. Gördüğünüz gibi muhteşem bir Z. Aynı zamanda burada da O'muz var arkadaşlar. Burada da B'miz var. Bozok ile alfabeyi öğreniyorum. Tamam, sırada bir tane daha O var. Çocuklar çekilir misiniz lütfen buradan? Bu gece de saldırıya uğrayacakmışız. Küçük duvarlarım yeterli olacak bu arada. Yani umarım. Burayı da kapatıyorum arkadaşlar hemen ve kapattım. Bir tane daha O'muz oldu.
Şuranın üzerine çıkabilirsem kendimi daha rahat savunabilirim dostum. Daha demin çıkabilmiştim buraya, şimdi niye çıkamıyorum? Cafer kafanı getir, basıp zıplamam lazım galiba oğulcum. Neyse bu adamın kafasına basıp zıplayayım arkadaşlar şöyle. Ve yukarıdan ne yapıyoruz? Arabletçileri öldürüyoruz tabii ki. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Bir tanesini düşürdüm. Daha iki tane daha arabletçi var. Ama arkadaşlar arkamdan da vuruyorlar bana. Ben de bunlara vurmam lazım. Hadi gel gel, mermiyi değiştir, mermiyi değiştir hızlı. Diğer adamlar beni fark edemiyorlar ama. Bak yayında gözleri orada, gider misin buradan? Arabletçilerden bir tanesi aşağıdaymış arkadaşlar. Bana vurmaya çalışıyor ve vuruyor ve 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 benzinim bitti, benzinim bitti. Hemen buradan petrol varili içelim bir tane. Gel bakalım gel, intikam vakti şimdi. Ne oldu ne oldu? Hepsini toplayıp bence öyle yakalım arkadaşlar. Benzinimiz boşa gitmesin. Siz de gelin buraya beyler. Herkes burada mı? Umarım buradadır arkadaşlar. Hepsini yakıyorum çünkü. Ama bir tanesi dışarıda bir yerde. Büyük ihtimalle beynin arkasına sıkıştı. Siz ne diyorsunuz? Hayır burada yok. Senin adamın nerede dostum? Senin burada ne işin var? Tamam artık yatakları kaldırmam lazım. Kusura bakma. Seni tekrardan çöplüğe yolluyorum dostum. Birazcık daha bekleyeceksin. Sırada K var arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Allah'tan K kolay bir harf. Şöyle beş, şöyle altı. Şimdi K'nin kollarını yapıyoruz. Bence çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bu kadar iyi gibi. Diğer tarafa da aynısından yapmamız lazım ve taşa denk geliyor. Tamam denk gelmiyormuş ve burası birazcık uzun K olmuş sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Birazcık boyunu kısaltsak mı bunun? Buradakini de alalım şöyle. Kanka bu sefer de çok kısa oldu. O yüzden şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İçeriden yerleştireceğim. Bu sayede çok fazla yer gitmeyecek. Tamam daha iyi gözüküyor. otuz üç tane küçük duvarımız kaldı. Ben şimdi buranın etrafını nasıl çerçeveleyeceğim? Önce bir karnımızı doyuralım da kafamız açılsın. Buradan başlayacağım arkadaşlar. İleriye doğru gidiyorum bakalım. Ama öncesinde bir yukarıdan kontrol edelim sizlerle gerçekten yazabilmiş miyiz diye. Evet burası B görmüş olduğunuz gibi. Yukarıda bir O'muz var ve burada da bir Z'miz var arkadaşlar. Burada da bir tane daha O'muz var ve burada da K'miz var. Gerçekten olmuş. Eğer ki ben buranın etrafını kapatabilirsem bir de küçük duvarlarla var ya, benden mutlusu yok gerçekten. Varili çuvalımıza koyalım. Ateşimiz bayağı bir azalmış arkadaşlar ya. Tamam devam ediyorum arkadaşlar yerleştirmeye. yirmi dört tane daha küçük duvarım var ve K'ye geldim sayılır neredeyse. Süper. Hatta çok az kaldı. Direkt burayla birleştireceğim arkadaşlar. Burada hafif bir boşluk kaldı ama kapatacağım sonra. Önce bir yukarıya halledelim biz. Baksanıza şuraya ne kadar güzel duruyor odalar odalar. İçerisini süsledikten sonra efsanevi bir şeye dönüşecek arkadaşlar. Direkt ben sola doğru gidiyorum. K'ye yetişmeye çalışıyoruz ve en uçta koymam lazım arkadaşlar bunları. Vallahi tam tamını yetti biliyor musunuz? sekiz tane küçük duvarım kalmış. Bunları buradan çekelim bir ayak altından. Olamaz, çocuklar beni oyuna davet ediyor. Oyundan çıkmışlar galiba. Hayır dostum, nereye gidebilirsiniz? Herhalde base yaparken onları kaldırmam lazımdı. Şu anda kendimi çok kötü hissediyorum. Eğer ki Kenan bu videoyu izliyorsan bu base senin için yapıyordum dostum. Keşke çıkmasaydım, birazcık daha bekleseydim ne olurdu ki? Öyle bir base yapacağım ki arkadaşlar Kenan çıktığına pişman olacak. Son beş küçük duvarımızda da burayı kapatsak mı yoksa buraları giriş mi yapsak diyecektim de arkadaşlar. Girişimiz bence burada olsun. Bir tane buraya, bir tane de karşıya koyacağım. Sonrasında düzlemesine yerleştireceğim arkadaşlar. Muhteşem bir yol oldu görmüş olduğunuz gibi. Bunu bir kez daha uzatırsak eğer ki bizden mutlusu yok. Süper bir base.
Ama dostum burayı kim kullanacak? Lütfen tekrardan oyuna girin, yalvarıyorum sizlere. Özür dilerim dostum. Oyundan çıkmanızı istememiştim ki sizden. Keşke canlandırsaydım arkadaşlar. Ne yapabilirlerdi ki sanki? Şu savunma planlarının güzelliğine bakın. Bu çocuklar eğer ki burada olsaydı şu anda bana neşe verirlerdi. Son küçük duvarımızla da tabii ki burayı kapatıyoruz. Birazcık yama yapıyormuş gibi oldu, farkındayım. Öncelikle temel eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Bunları yerleştirmemiz gerekiyor. Onun içerisine arkadaşlar yemek yeme alanı yapacağım. Şöyle tenceremizi koyalım. Hemen arkasına raf koyuyorum. Sol tarafına çiftliklerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Tamam, on numara oldu. Çocukların da karnı gerçekten çok aç galiba. Sürekli tencerenin yanında birleşiyorlar. Kusura bakmayın kızım, yemek yapamam. Benim bile karnım çok aç. Hatta benim de yemeğim bitmiş. Ben ne yiyeceğim dostlar? Keşke bugün havuç mavuç çıksaydı da bir çorba pişireydik. iki yüz yirminci gündeyim ama dışarıdan havuç topluyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Gelin bakayım buraya tavşanlar. Açlıktan öleceğim yoksa arkadaşlar. Bu da son pişirdiğim tavşan. Tamam, devam edebilirim. Buradaki havuçları da alalım da. Harbiden bir tane çorba patlatalım. Yerleştiriyorum. Çorba olana kadar biz de devam edelim arkadaşlar. Z'nin içerisine ve en iyi yatağı ona verdim görmüş olduğunuz gibi. Ama öncesinde çocuğumu galiba buradan çıkarmam lazım. Kazım gider misin buradan? Kış kış kış. Git buradan, gidin buradan. Niye beni takip ediyorsunuz oğlum? Mal mısınız? Gitsenize. Demek ki buraya yapmamı istemiyorlar. Tamam, ben de buraya çadırlarınızı koyarım. Yani benim anladığım bu arkadaşlar. Çadırlarımızı buraya koyun baba der gibi buraya geçti hepsi, baksanıza. Ama galiba iki çocuğumun çadırını kaybetmişim. O zaman buradaki oğlunun içerisine arkadaşlar Kenan'a oda yapacağım. Zaten burası daha güzel bir seçim oldu. Tamamen kendine şahsi bir oda. Şu tavşan ayağını yani çöpü arkadaşlar yatağın altına atalım, zaten kimse görmez. Kankisinin yatak odası ise B'nin içerisine olacak. Ona da iyi yatak veriyorum arkadaşlar. Ve gizemli grup ateşimize doğru geliyor. Savaşmayacağız arkadaşlar. Onların hepsi kapıdan gelecekler ve ölecekler. Yani en azından öyle umuyorum. Bekleyelim ve görelim. Tavşan geldi. Tavşan sen niye geliyorsun? Etini pişireyim de yiyeyim madem arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Karnımız çok aç. Her şeyi değerlendirmemiz lazım. Tamam tamam. Arablecilerden bir tanesi gözüktü ve öldü mü öldü mü ölmedi mi kanka? Bu nasıl bir şey ya? Ölmesi lazım değil miydi bunun? Adam hasar yemedi resmen. Böyle bir şey olabilir mi? Ben bunlarla uzaktan silahla vurmasam arkadaşlar ölmeyecekler gerçekten. Yorumlarda görmüştüm abi, barikatları düz koyarsan daha fazla vurur diye. Kim söyledi o yalan arkadaşlar? Öyle bir şey yokmuş. Baksanıza adamlar hasar bile yemiyor. Ben bunları yan yan koysaydım şimdiye kadar ölmüşlerdi. Tamam, daha gelen var mı? Bitti mi? Bu kadar mı? Diğer çocuklarımın çadırları nerede benim? Burada arkadaşlar, mavileri almamışım baksanıza. Ve burada varillerimiz varmış. Bunları da hemen ateşimize atalım. Yerleştiriyorum şöyle. Base'imizin içerisine bir tane arabletçi girmiş arkadaşlar. Kimin odasında gördüm ben onu daha demin ya? Kenan'ın kankisinin odasına girmiş. Nereden girdin kanka sen böyle ya? Silahlarımın da mermisi çok azaldı. İner misin aşağı oradan? Benim ateşimi götürüyorsun dostum, fark etmiyorum zannetme. O bana vuramıyor, ben ona vuramıyorum arkadaşlar. İki tane kör karşı karşıya resmen. Git artık buradan. E mobilyacı geldi. Süper süper kanka. Alabileceğim bir şey var mı? Bunu alalım. Halımızı alalım. Çiçeklerimizi alalım. Bunu da alalım. Peri ışıkları güzeldir. Kenan'ın yatağının yanına sevdiği çiçeklerden koyuyorum arkadaşlar. Bakın yatağıyla aynı renk. Kızım oradan çekilir misin artık? Allah kızmaya başlıyorum. Baksanıza ne kadar güzel dur derken birisi hala benim ateşimi yiyor kankalar. Acaba o adam nereye saklandı? Şimdi ara ara dur arkadaşlar. Neredesin? Nerede? Başımın belası. Nereye saklandın? Hey? Açlıktan da ölüyoruz arkadaşlar. Şunları elimizden bırakalım, bir yemeğe geçelim. Yemeğe geçelim. Yemeğe geçelim. Çorba. Ya nereye geçmiş olabilir ki bu adam? Her yere baktım bulamadım arkadaşlar ve petrol makinesi görmüş olduğunuz gibi fırlatıyor ve fırlatılan E, petroller burada birikiyor. Yani isteyerek yapmamıştım ama güzel oldu arkadaşlar. Adamı da bulduk görmüş olduğunuz gibi. Yat aşağı oğlum, yat aşağı, bırak artık peşimi. Daha fazla küçük duvarla işim yok, onu bırakıyorum o yüzden. Haritamızı nereye koyalım acaba? Harita bence dışarıda olsun ya. Ya da yok yok içeriye koyalım. Burası tam haritalık bir yer arkadaşlar. Önüne de pusulamızı atalım her zamanki gibi. Saatimizi yerleştirelim. Güçlendirme pedimizi kapıya koyuyorum. Ama ters koymuşum, kusura bakmayın. Aranızda düzen takıntıları olanları biliyorum. Şu işaret karşıyı göstermeli. Bir an bunu akrep zannettim arkadaşlar. Ne kadar süredir oynuyorsak. Tamam, Kenan'ımın kapısına peri ışıkları koymayalım arkadaşlar şöyle. Çorbamızı alalım şuradan ya da bal kabağı yiyelim şimdilik. Artık dışarıdaki süslerimi alabilirim. Silahlarımı buraya bırakmak istiyorum. Elime gelmesinler. Bandajlarımı da bırakıyorum. Fırçamı da bırakıyorum. Fırçayla ne yapabiliyoruz acaba ya? Bunlar ya mesela küçük duvarları boyayabiliyor muyum? Hayır. Sadece eşyaları boyayabiliyorum galiba. Neyse kalsın şimdi elimde. Lağ madeni taslağı. Bunu da arkadaşlar tam ortaya yerleştiriyorum. Umarım tavşan falan gelmez. Biyoyakıt makinesine gerek yok. Çok çirkin duruyor. Diğer bandajları da atıyorum ve geri kalan tüm eşyaları topluyoruz tabii ki. Bunu direkt base'in girişine koymak lazım arkadaşlar. Tam olarak budur yani. Sen gel bakayım buraya. Sana bir yer bulamadık adam akıllı. Ya da bu lambaları koyacağım arkadaşlar buraya. O da demin gördüğünüz şeyi içeri tarafa koyacağım. Tamam, on numara oldu. Bunu da şöyle kapıya koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi süper. Her şeyin bir yeri var sonuçta. Hemen bu tarafa bir piknik alanı yapıyorum. Kimseler yaklaşamasın arkadaşlar buraya. Çocuk oyun alanı da diyebilirsiniz buraya. İki türlü de olur yani. Buraya gelecekler, dışarı izleyecekler. Tabii güvenli günlerde sadece burayı açabilirim, kapıyı açabilirim. Diğer türlü arkadaşlar tarikatçılar içeriye girer biliyorsunuz. Başlarına da bir tane daha ışık koyalım. Baksanıza şuranın tatlılığına. Küçük tahtadan oturma alanları da koyuyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum on numara oldu. Şuraya bir de yatak atalım. Aynı bir yaz bahçesi gibi yani, kış bahçesi diyorlar ya, bu da yaz bahçesi dostum. Çocuklarına çıkacaksın burada, pikniğini yapacaksın, oyunları oynayacaklar. Sen burada oturacaksın, TikTok'ta gezeceksin. Sonra onlar kavga ederken kalkacaksın, bir anda kafalarına vuracaksın. Diyeceksin ki niye dövüşüyorsunuz? Dövüşürseniz sizi ben döverim. Onlar da tamam baba diyecekler. Ah ah benim hayaller. Arkadaşlar bizde kocaman bir yemek masası varmış. Bunu direkt sol tarafa koyuyorum. Yani başka bir yere sığdıramazdım. Bunu da buraya da sığmadı ki kanka bu. Dışarıya alalım bence biz bunu. Şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Çok da duvarlara yakın yapmak istemedim. Tarikatçılar üzerine basıp zıplarlar. Masanın başına da bir tane şöyle ışık koyalım. Yanlarına da bir tane varil koyuyorum arkadaşlar. Su varili. Oradan doldurup doldurup içerler. Yani bu kadar büyük bir yemek yeniyorsa arada bir tane de hizmetli vardır arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz Şükran gününde bize hizmetçi yapmışlardı. Yemek yiyen adamlara su dolduruyorduk, yemek koyuyorduk ve bize oturma alanı vermemişti arkadaşlar. Ama ben veriyorum görmüş olduğunuz gibi. İsteyen kişi burada bekleyebilir. Ama gerçi buradaki yiyenler oturtturmuyor arkadaşlar. Sürekli ayakta bekletiyor. Neyse tatlı durdular orada. Artık içeriye bir şeyler yapabilir miyiz lütfen? Her şeyi base'in dışına yaptık. Sırada çocuk odası var. Bir tanesini buraya koyacağım arkadaşlar. Ve şanslı kişi. Bakalım kimmiş? Mahmut'muş. Onun çadırı bu tarafa doğru bakıyor. Buraya bir tane peri ışığı ve sanırım buradaki kötü duvarları almak zorundayım dostum. Çünkü burayı kapatacağım arkadaşlar. Arada minnacık boşluk kaldı. İnşallah oradan kaçmazlar. Evet gayet tatlı gözüküyor burası da. En son zaten sizlere detaylı göstereceğim. Tamam buraya da yemek masamızı koyalım. Yani özel yemek masası dostum burası. O yüzden çekilin gidin buradan. Sandalyelerimi nereye koydum ben? Buradalar. Yo burada da yok arkadaşlar. Ben sandalyelerimi ne yaptım? Sandalyeler sandalyeler.
Burada arkadaşlar galiba. Base'in dışarısına bir şeyler atmıştım herhalde onu. Kanka ben sandalyeleri nereye attım ya? Dönüp dolaşıp aynı yere geri geldim. Eminim üç tane sandalyem vardı benim. Nereye atmış olabilirim onları? Neyse farklı bir şey koyacağım onun yerine. Küçük odun sandalyeler. Hem de orman konseptiyle daha uyumlu. Tabii varili yok etmemiz lazım. Ve bunları döndürebiliyormuşuz arkadaşlar, baksanıza. O zaman şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç ve şöyle dört. Gayet tatlı bir ortam oldu. Sürekli karnım acıkıyor. Biraz yemek pişirmem lazım. Kusura bakmayın. Varilimizi de bu köşeye yerleştiriyorum. Tamam, her şey yerli yerinde de koltukları nasıl yanlış yapabildim? Birazcık da Kenan'ın kankisinin odasını düzenleyelim. Bunu nereye koysam başına tabii ki. Şimdi bunu boyayabiliyor muyum ben? Hayır. Ne işe yarıyor kanka bu? Nereye boyayabiliyorum bununla? Kapıya peri ışıkları koyuyorum. Yanlarına da arkadaşlar kütük koyuyorum görmüş olduğunuz gibi. Şundan yerleştireceğim. Bir tane de buraya. on numara beş yıldız oldu. Sadece şu yanda birazcık boşluk var. Beni rahatsız ediyor. Hemen düzeltmem lazım. Tam tamına kapatması gerekiyor arkadaşlar burayı. Şöyle koyacağım o yüzden. Süper. Sırada içeriye bir tane halı atmak kaldı. Bence bu buraya çok yakışır. Bu çiçeği kaldıracağım buradan. Yerine ayçiçeği koyuyorum arkadaşlar. üç tane ayçiçeğim var çünkü. Baksanıza ne kadar tatlı durdu. Önlerine de bir tane çit koyuyorum. Vallahi misler gibi oda oldu arkadaşlar. Keşke oyundan çıkmasalardı. Ama Kenan'da çok boş kalmış. Buraya da koyabileceğimiz bir şey yok mu? Buraya da arkadaşlar aynı şekilde bu kütüklerden koyuyorum. Şöyle bir. Hayır hayır, bitti bitti. Neyse mobilya tüccarı gelir zaten. Bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Sonradan süsleyeceğiz. Birazcık mobilyacıyı beklemem lazım benim. Buraya da perişikleri koyuyorum. Her yere perişik koyuyorum. Oyundaki en güzel eşya bu bence. Ya da ben ilk geldiğimde onu aldığım için arkadaşlar bana çok güzel geliyor derken adamlar geldi. Ama bende silah milah yok arkadaşlar. Bunları buraya öldürtmem lazım. Gelin dışarıya gelin, dışarıya gelin. Sonrasında tekrardan içeriye çekeceğim bunları. Mermim falan kalmadı arkadaşlar. Başka türlü baş edemem ki ben bunlarla. Bir ileri bir geri yapacağız mecbur. Baksanıza ne güzel hasar yiyorlar. Gelin beyler gelin gelin, sizi birazcık daha koşturacağım ben. Şimdi dışarıya doğru gidiyoruz da benim şeylerimi yemişler bunlar. Metal savunmalarımı yemişler arkadaşlar. Baksanıza hepsi yok oluyor bir bir. En iyisi biz buradan silahlarımızı alalım. Rahat bırakır mısınız beni? Şurada bez yapmaya çalışıyorum. Zaten derdim başımdan aşkın. Bir de sizle uğraşıyorum. Mermim de bitti arkadaşlar. Sadece tüfeğimin mermisi kaldı. dokuz tane. dokuz mermide bunları öldürebilecek miyiz acaba? Dın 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 dın. Adam ayakta ölmüş. Bir an beni çok korkuttu. İçeride arabletçi var arkadaşlar. Benim de canım çok az. Ne yapacağız bilmiyorum. Ya onlar beni öldürecek ya ben onları öldüreceğim derken bak bak pusu kurmuş bana. Nereden geliyor? Sakin olun oğlum, sakin olun. Bam. Sadece dışarıdaki adam kaldı galiba. Sen de gel bakayım buraya. Ateşim neredeyse sönmek üzere ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sönsün de kurtulalım madem arkadaşlar. Bu arada bandajlarımı ve silahlarımı nereye koyacağımı buldum. Buranın üzerine yerleştireceğim arkadaşlar. Alev silahımızı da koyalım. Bandajlarımızı da koyalım. Küçük bandajları da koyalım. Testlerimizi de koyalım. Bu lanet olası hiçbir işe yaramayan fırçayı da koyalım diyecekler. Boyayabiliyormuşum. Bak bak bak, siyah yaptım şu anda ve kırmızı yapabiliyorum. Siyah yapacağım. Ya da ya da yeşil mi yapsak arkadaşlar? Hepsi çok kötü ya. En iyisi siyah. Ha bir saniye bir saniye, şimdi boyadı. O zaman değişik bir renk deneyebilirim. Kırmızı mesela. Kırmızı yapmaya ne dersin bunu? Güzel güzel arkadaşlar. Şuna baksana ne kadar canlı duruyor derken ateşimiz de söndü. Ne yapacağız biz akşam? Varil geldi mi acaba bize şimdi? Gelmiş mi? Gelmiş bir tane Allah'tan. Onu alayım arkadaşlar. Ben hemen, ateş, hemen ateşimizi atarız. Zor durumda kaldığımızda derken ikincisi de geldi. Süpersin kanka. Beni rahat bırak. Seni öldürmeyeceğim. Gerçekten öldürmeyeceğim. İstediğin kadar beni kovalayabilirsin. Zaten canım çok sıkılıyor burada tek başıma. Şöyle ateşi Yakalım. Burada bazı eşyalarımız var arkadaşlar. Onları da aldım. Bu yeşillikleri ben aslında çok fazla sevmiyorum da arkadaşlar. Aldığım için mecbur kullanmak zorundayım. Base'de aslında çok büyük bir kalabalık yapıyorlar. Güzel de gözükmüyor. Ama aldık yani şimdi. Ne yapabiliriz ki? Sakin olur musun kanka? Rahat bırak beni dostum. Öldürmeyeceğim dedim seni ama gerçekten şansını çok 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 zorluyorsun sen de. Testeremi çektim arkadaşlar. Bakalım o mu öldürecek yoksa ben mi derken o bana bayağı bir vurdu ya. En iyisi bir tane medkit basalım şuradan. Gel bakalım, devam ediyoruz kanka. Beni yere yıktı, yere yıktı. Adam güçlü çıktı bayağı dostlar. Ama biz de pes etmiyoruz tabii ki. Öl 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 öldürdüm. Şimdi etrafı dağıtın. Utanman da yok senin. Bandajları tekrar yukarıya taşımam lazım. Bu da bir türlü yukarıya çıkmadı. Gider misin artık? Hatta basacağım arkadaşlar bunları. Tamam, şimdi geriye ne kaldı dostum? Bunları bir oradan kaldırmak lazım. Bir. Neden böyle yerleştirirsin ki bunları yan yana? Üçü aynı anda şimşeği çekip güçleniyor mu sanki? Ne fark ediyor? Şöyle bir, şöyle iki. Misler gibi oldu bakın. En son etrafı toplayacağım zaten. Sırada odunlarımız var arkadaşlar. Odunları base'imizin içerisine koyacağız. Hatta buraya da koyabiliriz de. Burada çok kalabalık yapar, o yüzden taşıyorum bunları. Tam olarak buraya yerleştireceğim arkadaşlar. Her tarafa birazcık odun koyacağım. Hepsini buraya getirelim, ondan sonra yerleştireceğim. Hem bu sayede ateşin içerisine atmak daha kolay olur arkadaşlar. Ateşe daha yakın oradayken. Tabii ki yatağın yanına da bir tane odun koymayalım arkadaşlar. Ağaç büyüsün, çok güzel durur bence. Bir tane de hatta buraya mı koysak, ne yapsak? İçeriye aslında şöyle yapabilirim. bir, iki, üç, böyle böyle gideriz arkadaşlar biz. Gayet tatlı bir görüntü olacak bence. Her tarafa bir tane yerleştiriyorum. Ta yatağa yaklaşana kadar ve bu da sonuncuydu dostum. Tabii kapının tarafına da yetişmemiz lazım. Yangınımız da söndü. Nanayı yedik valla. Çünkü koyduğum variller son varillerdi dostlar. Mobilyacı gelmiş mi onu da göremiyorum. Ateşi bir yakmam lazım şöyle hemen bakalım. Gelmemiş. Dostum bana varil atman lazım. Çocukların odasına hiçbir şey yapamadık ya. Çok boş kaldı buralar. Diğer tohumları da toplamam lazım arkadaşlar. Sanırım odaların içerisine koyacağım bunları da. Şöyle bir, bir şekil güzelleştirmem lazım buraları. Yan yana diziyorum, aralarda boşluk kalmasını istiyorum. Umarım büyüdükleri zaman aklımdaki görüntü olur arkadaşlar. Peri biyomundaki ağacı koysaydık bu arada muhteşem olurdu da. Bu nasıl duracak tam ben de bilmiyorum. Göreceğiz beraber. Birazcık da buraya koyalım arkadaşlar. Base'imizin içerisinde ağaçlar olacak böyle güzel güzel tatlı tatlı. Hızlı büyüyün, hızlı büyüyün lütfen. Şimdi sağ tarafa doğru koyalım birazcık da. Bu da sonuncuydu. V şeklinde. Tamam, sırada sırada sırada. Buradaki yerleri toplamak var tabii ki ve yine açlıktan ölüyorum kanka ben. Acilen acilen havuca yetişmem lazım arkadaşlar. Geldim geldim geldim, havuca veriyorum kendime. Aynı bir tavşan gibi. Ne kadar varsa yiyorum arkadaşlar. Açtım fullenene kadar devam. Geri kalan tohumları da buraya yerleştirebilirsem süper olur. Ama arkadaşlar ateş yakın olduğu için koyulmayabilir diyecektim de koyuluyormuş. Ne oluyor? Aa, pardon pardon, ateşin söndüğünü unuttum ben. Arkadaşlar ya korktum yemin ediyorum. Sakin ol sakin ol sakin ol. Bak aa kurt da gelmiş, içeri kurt da gelmiş. Canım bir canım bir canım bir. Sakin olun sakin olun sakin olun. Kurt nasıl buraya gelebiliyor kanka, beni öldürecek. Arkadaşlar base'in içerisinde kurt beni kovalıyor. Bu normal bir şey mi? Yangın yine söndü, yangın yine söndü kanka. İnanamıyorum inanamıyorum. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bandajım falan da yok. Öldüm ben öldüm ben öldüm ben. Vallahi billahi öldüm. Vallahi billahi öldüm arkadaşlar. Vallahi billahi öldüm. Vallahi billahi öldüm. Vallahi billahi öldüm. Vallahi billahi öldüm. Vallahi ölmedim ölmedim ölmedim. Ama birazdan yine öleceğim kanka. Bu böyle sürmez, bu böyle sürmez. Bandajı al bandajı al bandajı bas hemen. Sakin olun sakin olun. Ateşi yaktım arkadaşlar.
Aa, varil niye atmıyor kanka? Bu varil atsana artık ya. Yangın yine söndü. Yangın yine daş. Dalga mı geçiyorsun kanka benimle? Resmen geyik beni kovalıyor arkadaşlar sabahtandır ya. Tur attırıyor base'in içerisinde. Lütfen artık. Böyle bir şey istemiyorum. Bu kadar stres istemiyorum. Çok korkuyorum. Base'i en son benim çekmem lazımdı arkadaşlar güzel bir şekilde. Çekemezsem ne anlamı var? Sabah olana kadar koşacağım galiba böyle. Geliyorum peşimde peşimde. Vallahi peşimde billahi peşimde. Koşuyorum arkadaşlar. Medkit de aldım yanıma bir tane ne olur olmaz diye. Hiçbir şekilde duramam. Durursam bunlar beni öldürür arkadaşlar. Acımazlar bana. Zaten peşimde benim. Ben e, bu bandajı da yanımda elimde tutayım ben, ne olur ne olmaz. Başıma gelenlere bakar mısın işte arkadaşlar? Yağmur, yıldırım her şey arka arkaya geliyor derken güneş doğdu, güzel. Ama base'imizin içerisinde yaratıklar var. Petrol varilimiz geldi. Bunu ben gece vakti olunca kullanacağım. Ve mobilya tüccarımız da geldi arkadaşlar. Güzel yeni eşyalarımız var burada. Efsanevi bir tane sandalye gelmiş. Alıyorum hemen. Şelaleyi de alıyorum. Halımızı da alalım. Koltuğumuzu da alalım arkadaşlar. Bunu da alalım. Bu düz peri ışığından gelmemiş. Lanet olsun dostum. Onun yerine başka bir şey de koyamayız. Mecbur orayı düzelteceğiz ya da açık kalsın. Bir şey olmaz o kadarlık açıktan. Ağaç alalım arkadaşlar biraz. Yani başka da bir şey gerek yok. Etrafı topluyorum arkadaşlar bir yandan. Çünkü gece vakti olunca ateşin içerisine atacağım bunları. Şöyle odunlarımızı da ekmeye başlayalım. Hepsi ekilsin, büyüsünler. Diğer taraftakiler zaten büyümüştür. Buradakiler de çıksın arkadaşlar yavaştan. Aa ben buraya ekecektim ya odunları. Neyse neyse. Belki o şekilde daha güzel olur. Tamam devam ediyorum. Çeşmeyi arkadaşlar tam olarak bu köşeye koyacağız. Yanına da bir tane oturma alanı koydum. Şöyle çiçeklerle de süsleyelim arkadaşlar çeşmemizin etrafını. İki tane oraya, iki tane de buraya koyuyorum. on numara beş yıldız. Burada garip bir boşluk var. Buraya süngerli koltuğumu koyacağım da baskına geliyorlar kanka. Halıyı arkadaşlar Kenan'ın odasına koyuyorum. Ağaçlarımız da büyümüş. Çok güzel gözüküyorlar. Ama ben bu gece atlatabilecek miyim bilmiyorum gerçekten. Buraya da bir tane koltuk koyuyorum arkadaşlar. Diğer çocuğun odasına da mantar koltuğu koyacağım. Onu da tam olarak buraya yerleştirelim. Kanka ondan sonra ateşi canlandırabilir miyiz lütfen? Ama saldırı olacağı için geyik bana saldırmıyor. Bu demek oluyor ki arkadaşlar adamları öldürmezsem eğer ki geyik bana bir şey yapmayacak. Bu da tabii ki bizim için bir artıdır da kurt peşimi bırakmıyor kanka be. Karnım da acıktı. Oyun gerçekten çok zorlu olmaya başladı. Bez yapmaya çalışıyorum ama baksanıza halime kaça kaça. Sen orada dur da ben başka bir şey istemiyorum. Tamam sırada arkadaşlar ne var ne var ne var. Baksanıza alt taraftan bana saldırmaya çalışıyorlar. Şelalenin önüne bir tane kova koyacağım arkadaşlar. Şimdi kaçıyoruz. Bir tane daha kova koyuyoruz hemen. Şimdi yine kaçıyoruz. Canımız bir canımız bir kanka. Medkit'i basmam lazım. Bastım Allah'tan. Devam ediyorum. Buradan çıkmam lazım benim. Koşarken bir yandan da base yapmaca challenge. Her geçerken arkadaşlar bizim kafamıza bir tane vuruyor bunlar. Açlıktan da ölmeye başladım dostum. Dostum bunu istemiyorum. Hayır hayır hayır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten böyle olsun istemezdim de. Yani ben bu adamlarla nasıl baş edeyim?